Levi Ackerman. Levi'nin hikayesi karanlık yeraltı şehrinde başlar. Anne sevgisinden, ışığa çıkan bir gökyüzünden mahrum büyüyen bu çocuk, hayatta kalmayı kaba kuvvetle ve acımasız bir ortamda öğrenir. Kirli sokaklar ona güvenmemeyi, duygularını saklamayı ve daima hayatta kalmayı aşılamıştı. Yıllar sonra Erwin'in yanında insanlığın umudu haline geldiğinde bile bu geçmiş izlerini taşımaya devam eder. Sessizliği, soğuk bakışları ve disiplinli tavırları aslında kaybettiklerinin ağırlığının maskesidir. Levi dostlarını koruyamadığında bile dimdik kalır. Çünkü başkalarının umudu için kendi acısını bastırmayı seçer. Onun kırılma noktaları en yakınlarını kaybettiği anlardır. Farlan, Isabel ve ardından ekibindeki sayısız asker. Her kayıp kalbinde yeni bir yara açar ama o hiçbir zaman yıkılmaz. Çünkü Erwin'den aldığı mirası bilir. Acıyı taşımak, geride kalanları korumak içindir. Levi'nin karakteri kayıplarla yoğrulmuş bir dayanıklılığın sembolüdür. Onu kahraman yapan şey yenilmez dövüş gücü değil, ne kadar yalnız ve yorgun olsa da savaşmaktan asla vazgeçmemesidir. Levi Ackerman sadece insanlığın en güçlü askeri değil, aynı zamanda en kırık, en yorgun ama yine de en dik duran askeridir.